Elif nerede? Uyandı mı?
Hayır Kürşat Bey. Uyandırmaya çalıştım ama kalkmadı.
İyi, ben gidip uyandırayım o zaman.
Bırak uyusun, tatilde kız.
Alo.
Alo Kürşat. Nalan ben. Nalan Sayar.
Aa, Nalan Hanım, yıllar oldu sesinizi duymadım. Hayırdır?
Leyla Elif'in velayetini almak için dava açtı. Avukatı benim. Bizzat kendim söyleyeyim istedim.
Bunca zaman sonra bunun için mi arıyorsun yani?
Aslında Pınar'ın hatırını arıyorum desek daha doğru olur.
Elinden geleni ardına koyma, tamam mı?
Ne oldu?
Leyla, Elif'in velayeti için bana dava açmış.
Yok artık. Ay ne bakıyorsun canım öyle, inanamadım birden, ne var yani?
Bence de alsın çocuğu. Yani bu kadar katilin arasında ne yapacak çocuk? Değil mi?
Sen ne dediğinin farkında mısın? He? Ağzını açkın kulağın duysun. Sen bizim taraftasın. Kim olduğunu unutma. Nereye gidiyorsun?
Şirkete avukatları toplayacağım. Ne bakıyorsun? Ne yapayım yani? Çocuğumu o kadına mı vereyim?
Teyzeciğim, geçen gün seni kovduğum için bana kızma.
Demek oyuna doymuyorsun ha?
Ah!
Yeterince korkmadın yani.
Ah! Hayır, hayır Canan anne, ben gerçekten çok korktum.
E o zaman bu yazdıkların ne?
Ben sadece teyzemi artık görmeyeceğim diye ona veda mektubu yazıyordum.
Başka bir şey demeyi aklından bile geçirme zaten. Aa, yine kurtardım. Ne kadar şanslı bir çocuksun sen. Geri zekalı teyzen dava açıyormuş. Sana teyzenle mi babanla mı kalmak istiyorsun diye sorduklarında aklından yetimhaneyi çıkartma, tamam mı?
Yanlış bir tercihinde babanı kolayca ortadan kaldıracağım bil. Tamam mı? Tamam mı canım? Hadi bakalım.